Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları saat fark etmeksizin sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. İstanbul Valimiz Ali Yerlikaya'nın yapmış olduğu çok önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamayı sizlerle paylaşacağım ve ilgili üniversitelerde okuyan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu bilgiyi onlarla paylaşın. Yapılan açıklamaya baktığımızda sevgili üniversite öğrencilerimiz, şehrimizdeki yoğun kar yağışı nedeniyle üniversite rektörlerimizle yaptığımız görüşmeler sonrası İstanbul'daki üniversitelerimizde eğitime ve sınavlara iki gün süreyle ara verilmiştir. Yapılan duyurumuz bu yöndeydi. Diğer üniversitelerden de açıklamalar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Birçok üniversitenin açıklaması vardı. Tek tek bunları sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Eksik kaldığımız noktalarda mutlaka yorumlar kısmında üniversitenizin duyurularını bizlerle paylaşarak bilgi vermeyi ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.